Selamlar canlar, ben Nevzat. Yepyeni bir PUBG videosuna hoş geldiniz. Daha doğrusu bu bir duyuru videosu. PUBG sonunda yeni modunu duyurdu. Epeydir bunun sızıntıları geliyordu ama bir türlü emin olamıyordum. Hatırlarsanız Dota 2'de bir mod var. Auto Chess modu. PUBG de bu Auto Chess modunu Battle Royale'e entegre etmiş. Auto Chess modu hakkında hiç bilginiz yoksa korkmanıza gerek yok. Ben size basit basit açıklayayım. Oyuncular farklı arenalarda birbiriyle vs atıyorlar ve bir eleme sistemi var. Elendikçe üst tura, elendikçe üst tura çıkıyorlar ve birbirleriyle kapışıp bu arenanın galibi olmaya çalışıyorlar. Aslına bakarsanız oyun hem birazcık Auto Chess'ten almış, biraz da Round Based FPS Game dediğimiz CSGO ya da Valorant gibi oyunların temel mantığı olan round başında item al, önceki round'dan kazandığın parayla ve o round'u o itemlerle kazanmaya çalış mantığıyla ilerliyor. Bu da aynı olay aslına bakarsanız. Hem Auto Chess'ten birazcık almış, hem Battle Royale'den almış, hem de Round Based FPS oyunları dediğimiz bu oyun modundan elementler almış kendisine. Üçünü bir araya birleştirmişler. Ortaya bir mix tadında yeni bir tat katmaya çalışmışlar. Bakalım nasıl olacak? Nasıl mı diye soracak olursanız onu da videonun detaylarında göstereceğim, anlatacağım. Öncelikle PUBG Labs'te yeni bir makale yayınlandı PUBG'nin resmi sitesinde ve demişler ki merhaba Battlegrounds tutkunları. Bu hafta size PUBG'nin yoğun silahlı çatışmalarını arena nişancılarının taktikleriyle birleştiren yeni bir mod getiriyoruz. LABS Deneyi Arena modu karşınızda. Bu arena modu ne olacak? Arena modu Erangel, Miramar ve Sanhok'ta birkaç bölünmüş bölgede birbirine girdiğiniz 64 oyunculu ve squad temelli bir oyundur. Kendi arenanızda zafer elde etmek için diğer squadlarla savaşacaksınız. Kaybetmeniz durumunda takımınız 3 şanstan birini kaybedecek. Yani her takımın 3 hakkı olacak. Ve tüm şanslarınızı harcadığınızda da eleneceksiniz. Zaferi elde edin ve kaybedenlere göre daha güçlü bir konumda üst tura çıkın. 3 veya daha az squad kaldığında da bu squadlar kalan şans sayınızdan bağımsız olarak kazananın her şeyi aldığı bir ani ölüm maçına girecekler. Ani ölüm arenasına pardon. Arena modunda normal maçlara göre bazı farklar bulunacakmış. Neymiş bu farklar? Bunların en önemlisi silahların dünyada belirmemesidir. Bunun yerine teçhizat menüsü varsayılan olarak L tuşuna bastıktan sonra cephane satın almak için ya da silah almak için bir satın alma market menüsüne gireceğiz. Kazandığımız para birimini kullanarak bu marketten teçhizat alabileceğiz oynadığımız haritaya ya da bulunduğumuz duruma göre. Ve tabi her maçta birinci çıkarsak, elenmeden çıkarsak her arenadan belli bir puan alacağız. Öldürdüğümüz oyuncuları lootlayacağız ve onların lootlarını da depomuzda tutabileceğiz maç bitene kadar.
Ayrıca yere düşen takım arkadaşınız 5 saniye içerisinde canlandırılabilir ve bu küçük çaplı yoğun çatışmalarda avantajınızı korumak için çok önemlidir demiş. Arena hayatta kalmak için takım çalışması ve akıllı taktikler gerektirir. Arena modu bulunduğunuz araziye uygun teçhizat seçmekten, düşmanları görene kadar birbirinizin arkasını kollamaya ve saldırılarınızı koordine etmeye kadar birçok husus takım çalışması ve iletişim becerinizi test etmek için hazır demiş. Tüm kurallara kısaca bir göz atalım dostlar. Her turda 2-3 squad rastgele bölünmüş bir alana girer. Her squad 3 şansla beraber başlar ve tüm şanslarını harcadığında elenir. 3 veya daha az squad kaldığında bu squadlar her bir squad'ın kalan şans sayısından bağımsız olarak kazananın çorba parasını aldığı bir ani ölüm turuna girerler. Dünyada silahlar belirmez. Her turda teçhizat menüsünden silah almak için kullanılabilen puanlar kazanacaksınız. Eklentiler, kasklar ve yelekler gibi eşyalar haritada yine belirecekmiş ama silahlar belirmeyecekmiş. Gördüğünüz gibi burada oyunun bir örneği var. İşte arenalarda görüyorsunuz, burada çatışma oluyor, burada çatışma, burada çatışma, burada çatışma oluyor. Buradaki çatışma da bitmiş diyor. 64 oyuncu olacak. Erangel, Miramar, Sanhok. Squad arkadaşı canlanma süresi 5 saniye. Daha yoğun oynanış için ayarlanmış mavi alanınızı, arenanızı kazandığınızda takımınızın yağma yapmak için 30 saniyesi olurmuş. Yani adamlardan öldürdükten sonra galiba lootlarını alıp bir sonraki tura çıkabiliyoruz. Ya da yağmalının hepsini alıp onu bir takımın bir stash'i oluyor. Stash'e koyup oradan bir sonraki turda kanka işte sen AVM'yi al, sen M24'ü al, sen Kar 98 işte bana kit verin, bana boost verin gibi envanterimize çekip o envanterlerle oyuna başlayabiliyoruz. Takımınızın bir arenayı kazandığında ve öldürüldüğünde gözlemci modu etkinleşir. Arena modu 2 hafta sürecekmiş. Test aşamasında olacak. Bu daha sonra resmi olarak gelecek. İlk olarak birinci hafta 18 Eylül ile 21 Eylül arasında olacak. İkinci haftada 25 Eylül ile 28 haftasında olacak PC sürümü için. 18 Eylül yani yarın bu arena modu oyuna gelmiş oluyor dostlar. İkinci haftada 25-28 Eylül arasında olacak. Yarın ben bunu girip test edeceğim ve sizlere videosunu yapacağım. Bütün bunların yanında da birazcık da PUBG'nin geleceğiyle ilgili yeni gelen bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Hemen Twitter'ı açalım. Alex diyelim. Alex neler paylaşmış? Evet, Alex oyuna yeni gelecek bir motosikletin Unreal Engine 4'ten alınmış printini göstermiş. Daha modellemesi tam olarak bitmedi anlaşılan. Sadece poligonlarını görüyoruz. Asist sisteminin geldiğini zaten bu güncellemede biliyorsunuz ve oyuna yeni eklenecek olan haritanın bir konsept çizimini göstermiş burada.
Haritada volkanlar olacak. Volkanları çok fazla ön plana çıkarmışlar. Sanırım interaktif bir harita olacak. Dinamik bir harita olacak. İşte belli bir döneminde haritada bir 4-5 tane volkanik dağ bulunacak ve bu volkanik dağlar patlayacak, çevresine zarar verecek falan gibi diye bir şeyler duyumlar aldım. Reddit'te çok fazla gezdim, çok fazla araştırma yaptım bu konu hakkında. Durum böyle olacak. Şöyle bir kutumuz var. İşte a goodie box demiş. İşte bunu işte sağlıklı şeylerle, sağlıklı seçeneklerle doldurmak istiyorum. Senin için demiş, yam yam demiş. Ben bunun please handle with care, fragile diyor. Fragile hassas demek, yanıcı madde ya da patlayıcı madde bulunduğunu düşünüyorum. Hani senin için sağlıklı güzel şeylerle bulunduruyorum yazmış Alex ama bence bunun içinde sağlıklı şeylerden daha çok sağlığımıza zarar verecek şeyler vardır diye düşünüyorum. Bir dinamit olur ya da bir roket atar olur vesaire vesaire. Bakalım ne çıkacak bu kutunun içerisinden. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Şunun şurasında PUBG'nin 9. sezonuna yaklaşık olarak 3 hafta kaldı. 3 hafta içerisinde test sunucusunda 9. sezonu yayınlayacaklar. Çok büyük bir ihtimalle. 9. sezon geldiğinde de ilk videoyu hemen gelir gelmez saniyesinde yapacağımdan şüpheniz olmasın. Ve evet, ben bu videoyu yayınladıktan yaklaşık bir saat sonra DLive'de ve YouTube'da bir PC PUBG yayını yapacağım. Bu yayında ne yapacağız? Bu yayında özel bir etkinlik yapacağız. Oyuna yeni eklenen tekneleri biliyorsunuz. Feribotları biliyorsunuz. Bu feribotlarda özel bir oyun kurup iki feribot arasında bir savaş yapacağız dostlar. Hepinizi, PC PUBG oynayan herkesi bekliyor olacağım yayına. Buyurun gelin birlikte oyunun keyfini çıkaralım. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Umarım videoyu izlerken birazcık heyecanlanmışsınızdır. Birazcık da ufkunuz genişlemiştir. Bu mod hakkındaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi, ön sezilerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.